Dostlar, öncelikle merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün uzun süredir e, aklımda olan kahve makinesini aldım Amazon üzerinden. Bunun kutu açılımını yapacağım. Umarım daha önce açılmamıştır ve ilk ben kullanıyorumdur. Çünkü bayağı bir fiyat veriyoruz. Şu anki fiyatlar oynak. Amazon'da sürekli değişiyor. Evet. elli beş kırk yedi doksan serisi Amazon model. Kitapçığı kullanarak kurulum yapacağım. Evet. Paketlemesi güzel. Tahminimce bu su haznesi. Birazcık tripodu yukarı kaldıracağım. Evet. Tam oldu şimdi. Ee, bakalım. İnternette gördüm bunu <laughs> açan kişi aç zorlanmıştı biraz. Açıkçası ben de biraz zorlanıyorum. Evet. Prizimiz aynı bilgisayar <laughs> girişi gibi. Zaten bu da bilgisayar sayılır. Şöyle bakın arkadaşlar. Bir adet kahve koyma kaşığı. Herhalde şu da suyun P H testini ölçüyor diye tahmin ediyorum. Bu nedir? Tam bilmiyorum. Öğreneceğim. Başka bir şey çıkıyor mu? Bilmiyorum. Evet. Kullanıcı kitapçığı. Benim için çok önemli. Aslında bakayım bir. Türkçe. Evet.
Büyük ihtimal garanti belgesi vesaire. Ben şunları şimdilik şu şekilde koyayım. Evet. Bu büyük ihtimal kurulum kılavuzu. bir, iki, üç, dört. İlk başta makine kendini temizlediği için e, direkt kahveyi vermiyor diye gördüm incelemede. Aa, metal. Hmm, su altta mı acaba? Evet. Başka da bir şey çıkmadı. Bu kutuyu atmayın. İçine koyun. Bakın. <laughs> Jelatin demişler. Evet. Kağıt bantla yapıştırmışlar. Sanırım bu da hmm, şöyle söyleyeyim. Kahve çekirdeğini koyduğumuzun üst tabaka kapağı. Bakalım yanlarda tekrardan neler mevcut. Arkadaşlar bunu bayağı güzel paketlemişler. Sallayalım onu oraya. Bakın. Ee, bu şekilde. Uy. Bu şekilde çıkarın deniyor ama ne kadar korunaklı. Evet. Güzel mantık. Güzel mantık.
Hmm. Evet. Yere bir yere çıkan Lattego süt haznemiz. Bence bunu direkt çıkarıp dolaba da koyabilirsiniz. Aqua Clean. Bu da hmm, Brita. Gördüyseniz zaten onun diye duydum ama onunla işbirliği suyumuzu temizliyor. Bu da büyük ihtimal Brita su temizleyici. Evet. Bakalım İngiliz Türkçe yazmışlar. Türkçe olan yer yırtılmış. Evet. Büyük ihtimal şu bantı çıkaracağız. Sanırım burası. O yer bandı gibi ya. Acaba bunu böyle çıkarsam mı ki? Çıkar ya. Evet, deminki kapağı getiriyorum. Göstermek için. Kahveyi buradan koyuyoruz. Öğütme sistemini bu şekilde yapıyor. Şöyle almak istiyorum. Evet, haznemizde bu şekilde. Hmm. Evet.
Philips'in acaba çamaşır makinesi falan var mı ki ya? Şu Lattego'yu da çıkartmak istiyorum. Da bunu sen öyle bir bantlamışsın ki bakalım takması nasıl? Acaba doğru mu takıyorum ya? Hiç bilmiyorum. Ay. Bir dakika. Bir dakika. Burası evet. Büyük ihtimal şunu emin de değilim. <laughs> Emin hiç değilim. Büyük ihtimal çıt diye oturması lazım ama bu hayvanla yapmak istemiyorum. Durun bir. Ben bunu bir güç kablosunu takayım bir. Su haznesi burada diye biliyorum. Evet. Görüldüğü üzere. Önce bir çalkalayayım suyuna. Şimdi su, su temizle su temizleme mi acaba? Filtre mi? Öyle bir şey işte. Hayır, direkt yerleştirelim. Zaten yeri mevcut. Evet. Birazcık su koyayım ya. Birazcık değil, bayağı koyayım. Biraz <laughs> birazını yere döktüm. Bu sakarlık mı olacak? Birazını da buraya döktüm tabi. İyi ki fişe dökmemişim. Yoksa mahvolduk. Çarpılırdım az kalsın. Ama genel olarak Çok kez gördüm. Rengi çok hoşuma gitti yani beyazı. İstemedim, bunu aldım. Siyahı seviyorum. Evet, bunu bayağı ağır. Hani şunu takacağım. Allah Allah. Acaba bunun çeltiği falan var mı ya? Ha, evet. Evet. Neyse. Bu da çıktı. Hı. Herhalde böyle. Daha fazlası girmiyor. Ben şuradan büyük bir çay bardağını deneyeceğim. Kayıt devam ediyor. Evet, bu yukarı aşağı hareket ediyor bardağınızın büyüklüğüne göre. Acaba çalıştı mı? Oo. Evet, çal şunu evet. Şurada dursa nasıl olur?